Merhaba arkadaşlar, Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda yeni bir dersle beraberiz. Kelime kumbaramın ikinci dersini icra ediyoruz ve kelime kelime kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu serimizin mantığı arkadaşlar, ben kelimeyi ya da metni paylaştığımda ki zaten kısa kısalar, her biri üç dört kelimelik, siz videoyu durduruyorsunuz, okumaya çalışıyorsunuz. Daha sonra bizim okumamız üzerinden hatalarınız varsa onu düzeltiyorsunuz. Seriyi bitirdiğinizde, video bitirdiğinizde arkadaşlar tekrar bizim tekrarlamamıza hacet kalmadan kendiniz inşallah okuyabilecek seviyeye gelecek şekilde defalarca izlemenizi öneriyoruz. Peki bu hatırlatmadan sonra Bismillah diyerek arkadaşlar hemen ilk paylaşımımızı yapalım ki bu ikinci ders arkadaşlar video durdurun ve okumaya çalışalım. Evet, iş bu yazıyor. İş bu mahı mah Farsça ay demek. Mahı Muharremül Haram. Muharremül Haram evvelinde yani başında. Muharrem ayının başında. Bu yani iş bu Muharrem ayının evvelinde yani başında. Evet arkadaşlar. İş bu Mahı Muharremül Haram evvelinde. Telaffuza, vurguya, uzatmalara dikkat edelim. Ve bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurun ve bakın. Evet, burada kurşun yazıyor. Kurşun atıyorlar. Kurşun atıyorlar. Dikkatlice bakın. Peki burada arkadaşlar bilahere, bilahere ya da bilahire. Orijinali bilahire ama günümüzdeki telaffuzu arkadaşlar bilahere şeklinde de okuma, okuyabiliriz. Bir sonraki paylaşımımız, video durduralım. Divani hatla yazılmış bir kısım arkadaşlar. Evet. Ayın Z harfi Z, T ile birleşmiş lam ve vav. Burada İzzetlü yazıyor arkadaşlar. İzzetlü. Bakın divandaki dal harfi bu. Dal. Dal harfi F ile birleşmiş. F, T, R, dal tekrar bu arkadaşlar. Elif ve Ra. Defterdar yazıyor. İzzetlü, defterdar. Baştaki elif harfi bakın. Şuradan geliyor elif harfi. Şöyle gelmiş. Elif F ile birleşmiş. Nun, dal, ye. İzzetlü, defterdar efendi. Bu kısım efendi. Bir sonrakine geçiyoruz.
Video durdurun ve kelimeyi okumaya çalışın. Önceki metinde hatırlayın arkadaşlar. Dal harfiydi bu. İçi boş. İçi dolu olursa ki zaten biraz daha küçük oluyor. O dal harfi bu, vav harfi bu dal harfi arkadaşlar. Divani, divanide, divani kırmasında dal harfi bu şekilde yazılıyor. Der, sin, sin biraz çizgisi kısa kalmış, önemli değil. Ayın elif harfi, elif dalla birleşmiş. Bakın divanda dal bu şekilde yazılıyor ve bu da T harfi. Divani'de, Rika'da da böyle yazılabiliyor. Kırık Rika'da arkadaşlar. Der saadet. Evet, der saadet. Yine bir divani geldi. Dikkatlice okumaya çalışalım. Bakın lam ve elif. Yani bu lam elif. Z ve mim. Lazım yazıyor arkadaşlar. Burada lazım. Kef, lam ya da G diye de okunabilir. Ee, H var lamdan sonra Ra ve kef harfi. Gelerek. Lazım, gelerek yazmakta. Peki. Burayı okumaya çalışıyoruz. Videoyu durdurmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğerlerinde her videoda video durdurun demeye e, hacet yok. Siz onu zaten artık öğrendiniz. Evet. Sin, lam, ye, mim, elif. Elif'in üstünde nun harfi var. Burada arkadaşlar Süleyman yazıyor. Süleyman. Devamında elif harfi. Bakın divanda artık bu elife alışmamız lazım. Elif, gayın, elif, ağanın nun harfi ve nazal nun. Yani kaf-ı Türki, genizden gelen nun. Bir sürü ismi var arkadaşlar. Kaf-ı Türki, kaf-ı Nuni e, gibi isimler var. Evet, Süleyman Ağa'nın. Ve bir tarih. Tarihlerde arkadaşlar neyle başlıyoruz? Daima unutmayın. Fi. Yukarıda başka şeyler varmış. Orası da kafanızı karıştırmasın. Evet, fi. Şurası fi arkadaşlar. Fi metinde olduğu gibi böyle gelebiliyor. Düz gelebiliyor. Bazen şöyle yazabiliyorlar. Yani tarihten önce bir çizgi varsa arkadaşlar, bir karalama vesaire varsa orayı fi olarak genel itibariyle değerlendiriyoruz. Ama yine de dikkatli olmak lazım. Fi yirmi dokuz, Ra ve Elif harfi arkadaşlar. Divani hat bu. Ra ve Elif. Ra ve Elif Rebiül Evvel ayının kodu arkadaşlar. Sadece Ra olsaydı Rebiül Ahir olurdu. Evvellerde Elif var. Cemaziyel evvelde olduğu gibi Ca ile yazılır. Bu Ra ve Elif yani Rebiül Evvel ayı. Bu çizgimiz sene iki yüz elli yani bin iki yüz elli. Fi yirmi dokuz Ra yani Rebiül Evvel sene iki yüz elli şeklinde okuyoruz.
Yine bir divani arkadaşlar. İki kelimelik okumaya çalışalım. Evet. Cim, Elif, Nun ve B. Canip yazıyor. Canip yön, taraf. Bu anlamda birçok kelime var arkadaşlar. Mesela suy kelimesi, mesela saup kelimesi, taraf kelimesi. Hepsi aynı anlamda yön, cihet, taraf. Peki canibi mim ye ra ye dal nun miriden. Canibi miri. Miri devlet arkadaşlar. Canibi miriden, e, miri taraftan yani devlet tarafından. Peki daha önce bu kelime çıkmıştı ama e, nasıl çıkmıştı? Düşünün, mahı Muharremül Haram vardı. Evet, burada mah yazıyor. Mah, be, mah. Aydan aya anlamında arkadaşlar. Mah ay demekti. Mahi aylık vardı. Bir de mahi balık var arkadaşlar. O kafanızı karıştırmasın. Mah be mah. Aydan aya. Günümüzde biz nasıl kullanırız bazı kelimeleri? Gün be gün. Galat da olsa arkadaşlar. Galat'ı meşhur olmuş artık. Gün be gün. Peki. Burada mah be, mah be mah yazıyor. Yine bir divani tevafuk arkadaşlar. İkinci dersimizde divaniye daldık gidiyoruz. Haydi sonumuz hayırlı olsun. Dikkatlice bakın. Arkadaşlar ilk harfimiz H, ondan sonra Elif, Kef, şu kef harfi, P harfi, Elif ve Y. Hakipayı yazıyor. Hakipa. Ayağının tozu demek. Hakipayı uyun. Uyun. Ayn göz demek. Uyun gözler anlamında bir kelime. Hakipayı uyun arayı. Yani gözleri ara süs demek. Elif ra, elif ara süs demek. Yani gözleri süsleyen anlamında. Hakipayı uyun arayı ne terkipli? Hazreti Ha, dat, R ve T. Hazret kalıp bir imla olarak arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Hazreti Tac, bakın T elif cim, dal elif tacdariden. Tacdar taç sahibi ki padişah. Peki. Hakipayı uyun arayı Hazreti Tacdari'den yazıyor. Bir sonraki kelimeniz arkadaşlar bir yer adı, video durdunuz ve okumaya çalışın. Evet. Kaf, vav, nun, ye, h. Konya valisine. Konya valisine. Bir sonraki, evet. Alaiye. Alaiye Alanya'nın diğer bir adı. Osmanlı'daki adı arkadaşlar. Alaiye sancağına, sencağı diye yazılmış. Sancağına, Alaiye sancağına, zaten sancak kelimesi arşivlerde bu şekilde yazılıyor ağırlıklı. Sin, cim, sin, nun, cim, elif, kaf, işte e, yumuşama olunca sancağına. Evet. Tabi, evet. Alaiye sancağına tabi Düşenbe kazası. Düşenbe kazası. Bir sonraki Evet. Okumaya çalışıyoruz. Mim, kaf, t, vav, lam, elif ve tenvin. Maktulen, katledilerek anlamda maktulen vefatından dolayı. Maktulen vefatından dolayı. Peki son kelimemiz arkadaşlar, son paylaşımımız. Evet, yetmiş Y, T, Mim ve Şin. yetmiş B ve Şin. Bakın divani arkadaşlar bu kısım. Kırık rikada da bu şekilde bazen yazılabiliyor. yetmiş beş K, gayın, Ra, Vav ve Şin. yetmiş beş guruş. yetmiş beş guruş ya da kuruş şeklinde okuyabiliriz. Ama G yazdığı için, gayınla yazıl, yazıldığı için arkadaşlar guruş şeklinde okuyoruz. Peki arkadaşlar, Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda ben Deniz Zafer Şık. Osmanlıca kelime kumbaramla serisini yapıyoruz. Bu ikinci dersi. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.